Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve bugün size hemen I D kodumu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Durun. Şurada görmeniz için. Görüyorsunuzdur herhalde ya. Görüyorsunuz şu an. Gördünüz arkadaşlar I D'mi. Neyse maça geçelim. Maça geçtik. Arkadaşlar bugün e, saat iki yani on dört sıfır sıfırda NASA Müzesi'ne gidiyoruz. Demir Özkoç arkadaşımla. Vallahi gelmeyen kaç, kaçırır. Bana challenge vereceksiniz. Yapamazsam bir daha challenge vereceksiniz. Ben challenge yaparsam evinize gideceğiniz. Bence kaçırmayın abicim. Tek şansınız. Canlı göreceğiniz beni. Tek şansınız abi. Tek şansınız. Neresi olduğunu söylemiyorum. Bakalım bulmacadan çözmeye çalışın. Bulmaca bulmaca bu. Allah! Neyse daha eş, eş karakterimiz yeni olduğu için üç kupamızı alıyoruz. Arkadaşlar ilk on, on seviye karakterim Lou. Seviye Durun arkadaşlar, seviye on kalkan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve Lou ile oynayalım. Lou ile bu maç çok süreceği için hemen bir videoyu kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an maç, maçımız çok kötü sürüyor. Gerçekten çok kötü bu arada. Allah'ım, o yedi canlı aldım. Adamı yedi canlı aldım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Adamı yedi canlı aldım. Adamı az önce yedi canlı aldım arkadaşlar. Gördünüz mü? Gerçekten gördünüz mü bilmem ama bence siz görmediniz ama ben gördüm arkadaşlar. yedi canlı aldım ben o kişiyi ya. Neyse arkadaşlar yeni bir maça geçelim.
Bu maçta biraz uzun sürecek. O zaman ben hemen videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, hala maçtayız ve beş takım var hala. Bu çok kötü oldu bizim için. Tam dört takıma düştü. Daha güzel oldu şu an. Şurada kıralım ya. Ben şunları kırınca çok rahatlıyorum oğlum ya. Oh çok iyi. Oh şunları. Oh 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 oh. Şunları da kır. Kır. Kırsana. Kırsana oğlum. Oh mis gibi. Allah. Allah. Öldüler. Ve işte bu. Artı bir. Yeah. Aa, bu kim? Aa, bu, bu kim? iki bin kupada sende çıkartmış. Kardeşim hava atma, bizim de sendimiz var. Ben bir profilimi lou yapayım ya. Ben ben profilimi bir lou yapacağım. Yaptık profilimizi de lou. Ad rengi mavi. Tamam. Evet arkadaşlar, yeni bir maça giriyorum. Burada da videoyu durduruyorum. Çünkü çok uzun sürebilir bu maçta. Yine çok uzun sürecek bu maçta arkadaşlar. Çünkü bu on altı rütbe. Ben giriyorum bu maça ve videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an hala maç devam ediyor ve diğer maçki gibi beş takım var hala. Ve işimiz daha da zor. Atsam mı şuraya? Atsam mı Crow'un şu gövdesine tam? Allah Allah Allah. Abicim sekiz yük olduğunu bilmiyordum abicim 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 sekiz yük olduğunu bilmiyordum abicim. Allah vekver. İşe yaramadı. İşe yaramadı. Su da işe yaramadı. Evet arkadaşlar. Ve bir daha gö- bir daha gösteriyorum arkadaşlar I D'ye. Şöyle alabilirsem şu telefonu elime. Allah. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz I D'mi bir daha gösteriyorum. Gördünüz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı ve bay bay.